Arkadaşlar merhabalar, Web Gündem kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. YouTube sürekli kendini güncellediği için biz de sürekli güncel videolar atmaya çalışıyoruz. Bu videomda sizlere cep telefonundan YouTube'a nasıl video yüklenir bunu göstereceğim. Hemen geçelim. Kanalımıza giriş yaptık. Daha sonra bakın buradaki artı simgesine tıklıyorum. Videoyu yükle dedim. Daha sonra yükleyeceğim videoyu seçiyorum arkadaşlar. Videomuzla alakalı başlığımızı yazalım. Videomuzun açıklamasını ekleyelim. Konum ekleyebilirsiniz. Bu videoyu bir oynatma listesine ekleyebilirsiniz. Eğer oynatma isteğiniz yoksa daha sonra bunu nasıl oluşturulur sizlere bunu gösteririm arkadaşlar. Sonraki diyorum. Bu video çocuklar için özel mi? Çocuklara özel mi? Hayır, çocuklara özel değil diyerek seçtim arkadaşlar. Ve daha sonra da yükle diyorsunuz. Bakın burada videomuz yüklenmeye başladı. Bize gösteriyor zaten. Bir video yükleniyor diyor. Şimdi arkadaşlar videomuz yüklendi. Fakat bazı şeyleri yapamadık. Nedir bunlar? Bir kapak resmi mesela oluşturamadık. Videomuzla alakalı etiketler giremedik. Video sonuna herhangi bir şey ekleyemedik. Bir video ekleyemedik. Bir kart ekleyemedik. Bunlar çok önemli şeyler. Bunları da arkadaşlar daha çok ayrıntı için masaüstü görünümüne geçeceğiz ve orada bu ayarlarımızı yapacağız arkadaşlar. Şimdi buradayken arkadaşlar şöyle bir gidelim. Bir kanalımız diyelim. Bakın videomuzu yükledik ve buraya geldi. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki aşamada Chrome'dayken kanalımıza giriş yapıyoruz. youtube.com'a giriş yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu 3 tane nokta noktaya geldim ve tıkladım. Burada masaüstü sitesi olarak görünümü seçtim. Videonuzu direkt bu şekilde de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani hemen adres çubuğuna youtube.com yazıyorsunuz. Ardından masaüstü görünümüne geçiyorsunuz. Yani bilgisayarda gördüğünüz şekliyle görmüş oluyorsunuz mobilden. Ve burada da yine şu kamera simgesine tıklayaraktan arkadaşlar video yükleme şansına sahipsiniz. Videonuzu bu şekilde de yükleyebilirsiniz. Şimdi ikonumuza tıkladık. Profil resmimizin ikonuna tıklıyorsunuz ve kanalınız diyorsunuz. Kanal özelleştir dedim. İçerik stüdyosuna beni yönlendirmiş oldu yani.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi videom burada yüklenmiş. Şimdi ben burada içeriklere tıkladığımda yani videolarımı göreceğim. Videoma geldim ve şimdi düzenleyeceğiz. Bakın video kapak resmini buradan seçebiliriz. Seçtik. Daha sonra bitiş ekranı arkadaşlar seçebiliriz. Bir kart ekleyebiliriz. Buradayken arkadaşlar ekleyelim. Benim kanalı gösterelim. Evet, web gündem. Kendi kanalım arkadaşlar buraya ekledim. Evet arkadaşlar, bir kart eklemiş olduk. Hangi saniyede çıkmasını istiyorsanız yine şuradan ayarlayabilirsiniz. Kaydet dediğimde kartı eklemiş olduk. Daha sonra kapak resmini değiştirmiştik. Daha fazla göster diyelim. Farklı neler var onları da göstermek istiyorum sizlere. Videomuza etiketler girebiliriz. Bu video hangi konuyla alakalıysa bununla alakalı etiketler girebilirsiniz. Aralara virgül atıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde video etiketi oluşturabilirsiniz. Kayıt tarihi eğer girmek istiyorsanız girebilirsiniz. Videonuz hangi kategoriye giriyorsa arkadaşlar buradan seçebilirsiniz. Arabalar ve taşıtlar dedim. Tüm yorumları incelemek üzere beklet diyebilirsiniz ya da yorumları devre dışı bırakabilirsiniz videonuzla alakalı. Daha sonra arkadaşlar her şey bittikten sonra en sonunda kaydet dediğinizde videonuzla alakalı tüm ayarları yapmış ve YouTube'da yayınlamış oluyorsunuz. Şunu da söyleyeyim, eğer bu ayarları yapacaksanız videonuzu yüklerken herkese açık olarak videoyu yayınlamadan önce liste dışı yaparsanız sizin için daha iyi olur. Yani deneyelim şimdi. Tekrar bir video yükleyelim. Geldim, videomu seçtim. Ayrıntılarla falan hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Direkt şuradan herkese açık olan yeri liste dışı olarak seçiyorum. Hiçbir ayar yapmayacağım. Daha sonra sonraki diyorum arkadaşlar. Yükle diyeceğim. Video yüklenmeye başladı. Videomuzun yüklemesi tamamlandı. Bakın 1 Ocak 2021 görüntüleme yok. 1 dakika önce videomuz yüklendi. Ama diğerinden, yani ilk yüklemiş olduğumuz videodan farkı herkes açık olarak hemen yayınlanmadı. Liste dışı olarak biz videomuzu yüklemiş olduk. Şimdi artık gelip burada sayfamızı yenilediğimizde videomuz bu sayfamıza düştü. Bakın liste dışı herhangi bir şey yok. Hiçbir şey girmedik. Ne bir açıklama girdik, ne bir başlık girdik. Ya başlığı da girebilirsiniz. Sorun değil. Başlığı girin ki arkadaşlar otomatik olarak bir başlık oluşturmasın YouTube. En azından başlığı girmiş olalım ilk yüklemeyi yaparken. Daha sonra da diğer ayarları yapalım arkadaşlar. Şimdi videomuzu düzenleyeceğiz. Videomuzu geldim ve seçtim. Az önce yapmış olduğum şeylerin aynısını gelip burada yapacağım arkadaşlar. Başlığımı ekliyorum. Şuraya bu videomuz Mercedes araçla alakalı.
Şimdi arkadaşlar küçük resim, yani kapak resmi videomuzun, bunu buradan seçebiliriz. Geldim ve seçtim. Oynatma listesi arkadaşlar oluşturmadık. Bunun cep telefonunda nasıl yapıldığına dair bir video atacağım. Bu videomuz çocuklara özel mi değil mi? Bunu buradan seçmemizi istiyor. Hayır, çocuklara özel değil. Daha fazla göster diyelim. Videomuz neyle alakalıysa şimdi arkadaşlar buradan etiketler girebilirsiniz arkadaşlar. Yine az önce de söylemiştim. Araç, virgül, videonuz neyle alakalıysa bunları buradan yazın arkadaşlar. Daha sonra kategori seçin arkadaşlar. Videonuz neyle alakalıysa arabalar ve taşıtlar. Evet, bitiş ekranı az önce ekleyememiştik. Şimdi de ekleyemiyoruz. Sebebi ise atmış olduğumuz videomuz 25 saniyeden az olduğu için YouTube burada bir bitiş ekranı eklemeye bize izin vermiyor. Ama az önceki gibi yine bir kart ekleyebiliriz. Şu an eklemeyeceğim ama. Burada arkadaşlar yapacağımız bir şey var. Videomuzu daha ilk yüklerken liste dışı olarak kaydetmiştik. Şimdi bunu buradan değiştireceğiz. Herkese açık olarak seçiyorum. Bitti dedim ve son olarak da kaydet dediğimde videomuz yayına alınmış olacaktır. YouTube'da video nasıl eklenir sizlere bunu burada göstermiş olduk. Şöyle bir geri gidelim. YouTube'a normal sayfa olarak bir giriş yapalım arkadaşlar. Ana sayfa diyelim. Buradan arkadaşlar kanalınız diyelim. Kanalıma geldim. Bakın, yüklemiş olduğum video burada çıktı. Şöyle bir oynatalım bakalım. Var mı sorun? Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. Videomuz yüklendi. Açıklama kısmı var. Kapak resmimizi zaten seçmiştik. Herhangi bir sorun yok. Gayet sorunsuz bir yükleme oldu. Arkadaşlar 2021'in ilk videolarından YouTube'a video nasıl yüklenir sizlere bunu tekrardan göstermiş oldum. Anlamadığınız yer varsa yorum kısmından bana yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen.
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones.